Şunların üstlerini arayın.
Aynen. Abi boş. Yani vurduk, arayalım.
Seni zaten ik- bir şeylere ikna etmek gerekiyor rolle Deniz'e.
Yalnız
Ya abla benim kafamdan neler neler geçiyor
Burada-
Emre,
konuşuyor.
Diyorum ya, çok düşünüyorum.
Ma- Maskeni taksa
Bak burada bak Neco kardeşimin tecrübeyi kes. Bak. Daha adamlar vurulmuş mu vurulmamış mı belli değil. Bak şimdi Neco koşup neye oturacak? Şimdi adamlar burada. Bak Neco ne yapıyor burada sence?
Direkt loot.
Neco almış bile adamı. Ben bak bunu arabadan iniyorum, şey diyor bana. Aradım onu, aradım ona, baktım ona ben diyor. Ya, o kadar hızlı almış yani.
Emiyor ya, Vampir ya.
Çok iyi ya.
O kadar hızlı almış. Şu an Neco lootladı bunu. Şu an seçiyor. Açık büfe. Dur onu da alayım.
Hepsini-
Bak aldı gitti.
Naci konuşmadan
Prosedür hatası var o zaman, şey Maze Bank, Maze Bank Bankası diye çıkarttılar aranmayı.
Evet. Maze Bank değil bu. Soymadık ki. Şey diye çıkarmaları lazım. Devlet memuru yaralama. Ee, yardım yataklık çıkarılabilir.
Free.
Ee, tabanca taşıma.
Ama P D bilmiyor ki soyup soyulmadığını.
İhbar yok.
Yo, Dümdüz adam kaçırma, devlet memuru yaralama,
Gelmedi abi size.
Aynen, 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 aynen.
tabanca